Günaydın dostlar. Saatimiz altı yirmi altı. on altı Ekim Perşembe. Açıkçası biraz biraz yamuldum. Yani epey bir yorgun uyandım bugün. Ama uyandık. Önemli olan uyanabilmek. Çok şükür e, besmelemizi çektik, başladık başka. Başka bugün gene bir yüz yirmi yüz otuz çıkacak. Adam başı, kelle başı. Ama karacamız biraz fazla kamyonda. Bir aksilik olmazsa, hepsi yüklendiyse rutun iyi olacağını düşünüyorum. Onun haricinde de hava iyicene soğumaya başladı Ankara'da. Kendini belli etmeye başladı. İşler vallahi toparlandı. üç bin paketi iki arabada atacağız gibi. Böyle giderse. Yani diğer araba gerçekten beklemiyordum bu kadar. Diğer araba da toparladı. Çok büyük bir ters oluk yaşamazsak, e, üç bini bulacağız arkadaşlar. Ama biz de işin hakkını veriyoruz, çalışıyoruz. Görüyorsunuz işte yani gerçekten verilen mücadele büyük bir mücadele. Evet, bu aralar hafta içi gerçekten vaktim kalmıyor kendime. E zaten çok sosyal bir insan değildim. Ama, e, gene de bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Şu an bu aralar hiçbir şey yapamıyorum. Tek yapabildiğim eve geliyorum. Sağ olsunlar yemeğimi memeğimi hazırlıyorlar da karnımızı doyuruyoruz. Temizliğimizi yapıyoruz. Duşumuzu alıyoruz. Ondan sonra videoları renderlamaya çalışıyorum. Gece de kalkıp render'ı bitmiş halde YouTube'a yüklüyorum. Gerçekten yoğun bir dönem ama YouTube'u da aksatmıyorum. Ee, şöyle bir parantez açayım. Yorumlara, e, cevap vermeye çalışıyorum. Ama verdiğim cevapların devamını ben de kaçırıyorum artık. Ee, bilgisayardan süzmem lazım çünkü hepsinin bildirimi tek tek gelmiyor. Abi orada park edemezsin yalnız. <laughs> Adamın arabası bozmuş. Öyle diyorlar ya, kaza yapmışlar oraya park edemezsiniz. Ee, elimden geldiğince herkese yardımcı oluyorum ama şöyle de bir şey diyeyim. Artık şu yorumlara cevap vermek istemiyorum. Hani nereden iş bulabilirim? Ya da işte rotalamayla alakalı. Ya da işte beni şu firma çağırdı, kazancı nedir? Yani gerçekten süreci takip edip bana hiç bu soruyu sormayan insanlar kolay gelsin'e girdi. Trendyol'a girdi. Hepsijet'e girdi. Çünkü hepsini anlattım. E bir de geliyorum böyle tak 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 tak, yani bir de detaylı yazıyorum hani, e, sadece üç beş Kelimeyle geçiştiremiyorum. Ama günün sonunda şöyle bir şeye karar verdim. Yani ve cevap vermeyeceğim artık. Çünkü kanalda her türlü bilgi var. Yani bir insanın bu işle alakalı ne istiyorsa her türlü bilgi kanalda mevcut. Birkaç firmayı tanıtamadım. Onlar da zaten bulamadık. Mesela FedEx esnaf çalıştırmıyor. U P S çalıştırıyor ama bağlantıyı kurup girebilmek çok zor. Onun haricinde diğer firmalarda hep bütün bilgiler var arkadaşlar. Hepsi. Yani gerçekten beni yoruyor. Bir de şey şöyle üzüyor yani. Kardeşim oraya yazmışsın, kanalın linkine tıkla. Zaten direkt ana sayfada e, iki bin yirmi beş gelir gider kazanç tablosu var. Hani bana artık kolay gelsin'in kazancını, Hepsijet'in kazancını sormana gerek yok. Onun haricinde ne yaptık ne ettik. Gidiyoruz bakalım gene depomuza. En az iki yüz tane altın dağımız var. Kargola hariç bu sayıyı. Ee, Mamak'ta e, hastane yatıyor benim de dört beş paket anca yatıyordur. iki üç tane de desili altın dağım yatıyor. Onları alacağım. Yani çok yatan paketim yok. Geri dönenlerle bir on paketim falan anca çıkar. Mamak parseli biraz patladı. Oraya destek atabilirsek gene oraya destek atacağız. Ya ben bal kirazı vermiştim dün mesela bal, bal kirazı almak zorunda kaldım. Ekip çünkü dağıldı. Şöyle dağıldı. İşte işi, işi olan çıkıyor. E, arabası bozuldu dün. En sağlam adamımızın arabası bozuldu, Mustafa abinin. Bugün de öğlen, öğlene kadar yok. Ona ufak bir parsel ayıracağım. Sadece Cengiz Han'a ayıracağım. Gelip atarım bir şekilde dedim. Mama destek atacağız ya. Abim mesela altın evleri yatıyor. O da oraya destek verecek. Yani gene bugün bence iki araba iki yüz elli paket falan çıkarız arkadaşlar. iki yüz elli iki yüz altmış bence. Tabi belli de olmaz. Ya yüz yirmi yüz yirmi taş o garanti de. Üstüne çıkar bilmiyorum ama rutun iyi olacağını tahmin ediyorum. Çünkü seksen tane Karaca, belki Mehmet abiye toplu bir Karaca geliyordur. on on beş ya da yirmi tane. Çünkü uzun süredir teknik servis taşımıyorum. Hatta dün abime muhabbetini yaptım. Ya dedim Ulus'a giriyoruz. Mehmet abinin hatırına giriyorduk. İyi oluyordu. Adamın oraya hiç şu an paket gelmiyor bir haftadır.
Bugün şöyle bir yirmi otuz tane yıksak ne olur? Yani dönem dönem bu sayılar geldi çünkü. Böyle bir hafta boyunca teknik servis taşımadığımız zaman bir hafta sonrasında toplu paketi geldi. Bakalım. Ben depoya ge- geçeyim arkadaşlar. Ee, biraz depoda çalışacağız. Bu arada dün yani sadece beş saat depoda çalışmışız arkadaşlar. İşin görmediğiniz en büyük boyutu bu. Ee, beş saat depo uzun bir saat. Evet, diğer firmalara göre buranın depo işleyişi bizi yoruyor. Yani mesela Hepsijet'te de aynı sistem var. M N G'de de belki aynı sistem vardır. Ama buranın yani dün dört bin tane paket indi mesela. Ee, toplasan e, kaç tane, yani yirmi tane anca sağlam adam var depoda. dört bin paketi yirmi tane adamın indirip okutması, elle çilemesi zor oluyor. Onun da etkisi var. Ee, neyse bakalım. Ee, geldim sayılır ya. Part ikiden devam. Dostlar merhaba. Saat on elli yedi. Paketimiz gene var abi. Ee, yüz yirmi diğer arabada var. Diğer araba biraz bana destek attı. Ee, bende de kaç var? Bende de kaç var biliyor musunuz? yüz elli küsür falan var. Bir yere toplu paketim var. Mehmet abim Karaca. Sonunda teknik servis. Epeydir gelmiyordu. Takip ediyordum zaten. Ee, bugün o birazcık patlattı. Hatta Sanayi Caddesi yedi. Şöyle sembolik bir tane Sanayi Caddesi koyayım da unutmayayım. Ee, şimdi abi inanılmaz derecede bir hastane paketim var. Tıp Fakültesi Mamak'taki. Ee, başımıza kaldı arkadaşlar. Yani atamıyorum, satamıyorum. Ekip zaten ekip patladığı için e, zor şey yapıyorum. Sağım, solum serbest. Heh. Ya yeni bir abi başladı da abi hiçbir şey gösteremiyorum. Vaktim yok. Hani gerçekten vaktim yok. Ee, çok yoğun geçiyor abi. Yani ister inanın ister inanmayın depoda yani bir iki dakika boş durmuyorum. Ya içeriye gidiyorum, pikar çekiyorum, elleçleme yapıyorum. E, araba yükle, zimmet al, terminal al, onu okut, bunu okut. E, bir de kamyon birazcık geç kaldığı zaman yarım saat, bir saat e, iyicene e, ortalık elli altı oluyor. Allah abi kusura bakmasın. Çok yardımcı olamadım. Paketi nasıl bulacağım falan diyordu. Ya birçok kişiye e, gösterdim. Ona gösteremedim. Bugün artık başın çaresine baksın. Mama bugün temizlersek e, Altındağ'ımız zaten temiz gidiyor.
Bir sıkıntımız kalmıyor. Ee, yani yoğun geçsin arkadaşlar. Paket olsun, para kazanalım da. Evet, biraz perişanlık oluyor. Görüyorsunuz. Ama sıkıntı yok. Yani ben her zaman şundan yanayım. Abi şu anki ekonomide geçinmek çok zor. Önce geçim. Benim evim yok, arabam yok. Yani arabanın bir kısmı hala borç anneme işte. E onu öderiz. Birazını ödedik işte. Ee, işte biliyorsunuz diş yaptırdık. Onu öde, bunu öde. Bir yandan geçinmeye çalış. E bir yandan oturduğumuz eve zaten yirmi bin lira para koyuyoruz neredeyse ortaya. on beş bin lira. Hani aslında e, yaşam maliyeti çok pahalandı hani. E, bunu karşılayabilmek için çalışman lazım. E, bu işte de ne kadar çok atarsan o kadar kazanıyorsun. Hani bu işe geldim artık elli altmış paket atayım diyene ben artık şey oluyorum yani. E, böyle bir ireti oluyorum. Çünkü öyle gelen adam yarın böyle kampanyada ya da kampanya yok şu anda, hiçbir şey yok. Sayı arttı sadece. Firmanın hacmi artıyor abi. üç bin dört bin paket gönderiyor depoya. Hani bin beş yüz iki bin gelirken e, üç bin dört bin paket gönderiyor. Yani biz bu işte hemen yarın Ahmet gel başla, böyle bir iş de değil. E, tabii ö- öngörü yapman lazım. Çok öngörüyü yapamıyoruz. Ama ben size burada çok dedim. Hani bir firma gelse patlarız dedim. Yani şu an e, var olan firmaları taşıyoruz ama var olan firmalar hacim arttırdı anladığım kadarıyla. Yani kaldırabilmek lazım arkadaşlar. Özverili çalışmak lazım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi işte e, birinin çok ihtiyacı yok. Öbürü işte akşamları göremiyor. Diğeri işi çıkıyor. Yani aslında birinci işimizin bu olması lazım. İşte Mustafa abi var. Aralarında Allah Mamak ekibinde en iyi çalışan adam Mustafa abi. Adam gece gidiyor yemek dağıtıyor. Gündüz geliyor burada yüz yirmi paket mi geldi? Gidiyor dağıtıyor. kırk paket mi geldi? Gidiyor dağıtıyor. Mesela o ek iş olarak geliyordu buraya gündüzleri de. Ama adam yüz yirmi paketi de geldiği zaman bölgesini alıyor dağıtıyor abi. Yani aslında böyle olmak lazım. Ve devir de getirmiyor adam. Dağıtıyor. Ya bu nedir? Sorumluluğun bilincinde olduğunu işaret eder. Yoksa benim öyle ek işe gelip yani ikinci bir iş olarak görmelerinde bir sıkıntım yok. Sadece ikinci iş olarak görebilirsin burayı ama yapacaksın abi, dört dörtlük yapacağım. Yani ben o konuda takıntılıyım. Çünkü e, senin iki tane iki gün peş peşe depoyu patlatman demek firmanın paketi kısması demek. E o zaman ne oluyor? Benim gibi adam, sadece bu işten ekmek yiyen, sadece bu depodan ekmek yiyen adam bu sefer sayısı düşüyor. Kimin yüzünden? Ahmet'in, Mehmet'in yüzünden.
Ama kaldıracağız inşallah. Bakalım. Ya tabii sıfırdan gelen adamı eğitmek meğitmek onlar da zor arkadaşlar. Sistemi öğretiyorsun. Adam bölgeye hakim oluyor. Bir hafta sonra gidiyor. Özellikle de şu anda işte e, kolay gelsin hepsi çok fazla adam arıyor. E, herkesi çağırıyor. İşte depodaki kuryeleri de çağırıyor. E, gidebilir, hiç sıkıntı yok. Ama giderken abi hakkaniyetli gideceksin. Abi benim şu tarihte gitmem lazım. Yani beş gün, iki gün olsun abi. iki gün bak. O adamlara iki gün müsaade et. O adam da şey aksiyonunu alsın. E bugün telefon geliyor, yarın gidiyorsun. E adam abi bir günde kimi bulacak, kimi eğitecek yani. O yüzden de ekmek yediğimiz yere şey yapmamamız lazım abi. Ya ben öyle çok fazla şey de değilim. Sonuçta biz de emek veriyoruz. Biz de para kazandırıyoruz firmaya. E, onda sıkıntı yok da. Ya bazı şeyler olmuyor işte arkadaşlar ya. Bazı şeyler olmuyor. Ben nereden gideyim abi? Hastaneden başlayayım. Hastanenin içine gireceğim valla. Ya tabii gönül isterdi ki yani da, daha küçük bölgede daha cazip bir firma olsun. Kazanalım edelim. Ama burada da hani şartlar belli. Büyük bir alana geliyorsun. Gel, geldiğin zaman da yani giderken de düzgün gitmen lazım. Ya da çalışırken de düzgün çalışman lazım. E, yarın belli olmaz. Yarın belki iki ay sonra mesela şu an kolay gelsin Hepsijet'e geçişler başladı. Belki iki ay sonra kapının önünde kalacaksın. Ya da Hepsijet'e gireceksin. iki ay sonra adam sana otuz kırk paket verecek. E, bu firma belki sana yüz yirmi paket verecek. Ve fiyatı da güzel deponun. Yani deponun fiyatı gerçekten güzel arkadaşlar. Öyle düşük bir ücret yok. Bölge büyük. Ona göre herkes e, fiyatlandırması var. yüz yirmi paketi de ben size söyleyeyim buranın. Evet, at, atması zor mu? Zor olabilir. Atan yok mu? Atan da var. Atan da çok. Ama buranın yüz yirmi paketi de birçoğu firmada o oranı yakalayamazsın arkadaşlar. Ya buranın yüz yirmi paketi e, yani nereden baksan özellikle Çankaya ikide doksan yüz bin lira falan para yapıyor ortalama yüz yirmide. Yaş şar-, araba yaş şartı yok. Çok öyle baskı yok. Sakal tıraşı yok. İlle şu kadar kod alacaksın hemşerim. Şu an o zorunluluk da yok. İşini sadece düzgün yapmanı bekliyor adamlar. Yani bunlar da önemli şeyler. Aracına ipotek koyma yok. Yani bir, tam giremedim mevzuya da işte ya benim demek istediğim arkadaşlar, bir işte çalışıyorsanız her zaman açık kapı bırakacak şekilde çalışacaksınız. Yarın öbür gün ne olacağı belli değil. Yarın bir e, tepe taklak olursun. Gene buraya düşersin. Gene abi Tolga abi işe ihtiyacım var. Ya da Sefa abi. İyi ayrıldığın sürece hiç kimse seni hiçbir yerden geri çevirmez arkadaşlar. Öyle bir anekdot. Hadi ben başlayayım ya. Çok konuştum, hadi eyvallah.
Dostlar saatimiz yedi kırk. An itibariyle bir paket Çiğiltepe'ye gidiyorum. Çiğiltepe'den sonra yurtlar var. altı tane bir yurda, sekiz tane bir yurda. Onlar da bugün hiç aramazdı. Birkaç kişi aradı. Dedim abicim onda geliyorum, kimse yok. Mecbur dağıtımın sonunda uğruyorum oraya. Dağıtımda bu aralar geç bitiyor. yedi ile dokuz arası dedik. Araya bir sekiz buçuk gibi herhalde bir operasyonla bitiririz. Yani <clears throat> şimdi bugün biraz daha rahattım. Çünkü toplu bir yere paketim vardı. yirmi yedi tane bir yere paketim vardı. Teknik servisim gelmiş sonunda Mehmet abim. <laughs> Mehmet abime yıktım paketleri. Epeydir gelmiyordu zaten. Bir haftadır bilen gelmiyordu. Dedim abime yani gelirse toplu gelir gene. <clears throat> Ama ona rağmen çok mu erken bitti bitiremedim. Bilmiyorum, daha bir bitirmem lazımdı bence ama bilemedim. Ama gerçi ya bir tane toplu pakettense rutin içinde böyle ikili üçlü parça olması çok daha iyi oluyor. Bir de yani çok fazla yorulmadım. Kafa rahattı. Bilmiyorum. Dün, dün iyi bitirmişim ya. Dün vallahi iyi bitirmişim. Ya bir de çok geç çıkıyoruz bu ara gene. Ya on birde falan ilk paketi veriyorum arkadaşlar. on, on olması lazım ya. İlk paketi benim onda vermem lazım. Ya dokuzu geçtik artık çünkü depoya çok mal geliyor. İndirmesi, elleçlemesi falan derken mecburen geç kalıyoruz. E bir de elli altmış paketin rutuyla yüz elli paketin rutu bir olmuyor. Artı yüz paket daha istif yapmaya çalışıyorsun. Ruta haritayı işaretleyip pin giriyorsun. Pakete numara veriyorsun. E, bunlar hep depoda işleyişi uzatan şeyler. Bize gelen kamyoncular bir tuhaf. Adam diyor ki yediden sonra işte gişeden geçemedim. İşte polis vardı, şey vardı. Yani sanarsın ilk defa Ankara'ya geliyor. Gerçi adam dedi ya, bu buraya ikinci emne geliyorum dedi. Gene öyle bir şey oldu sabah biraz geç geldi öbür kamyon da kırk beş dakika bir saat falan bir ondan bir kaybımız var. Yani işte niye önemli o bir saat bizim için sabah? on birde değil de onda verseydim şu an saat altı elli iki idi. Yurtlara mutluya gidiyordum. E, stressiz e, bitiriyorduk işi. O yüzden bizim gibi firmaların, yani bölge çapının büyük olduğu firmaların mutlaka erken dağıtma çıkması lazım arkadaşlar. Yani çok büyük efor sarf ediyoruz. Bakalım karşılığını alıyorsunuz dersen şu an alıyorum arkadaşlar. E, kişiye göre değişir. Bazıları bu aldığımız karşılığı beğenmeyebilir ama ben memnunum yani. Ben o, o yönden yana bir sıkıntı yok.
Tabii işte bir ödeme sarmalına girdik. Bir iki üç hafta bırakmıştık Haziran'da biliyorsunuz. Haziran'da ben on bin lira fatura kestim abi. Abim de on bin lira fatura kesti. Ben de on bin lira fatura kestim. Haziran'da fatura kesemedik. Çalışmadık da. E, hal böyle olunca da geri buraya Temmuz'un başında başladık. E, Temmuz'un başında başladık. Evet, çok sağlam çalıştık. Öb- bir sonraki ay Ağustos'ta biraz kesikti. Eylül güzel geçti. Bu ay da güzel geçiyor. <clears throat> Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir hak ediş daha döndürebildiğimiz zaman bu çalışmanın e, meyvesini çok iyi alacağız. Bildiğiniz üzere sektör iki ay geriden geldiği için hani bir ay sürekli içeride kalıyor. Bir ay sonra para dönüyor. Bir ay sürekli içeriden gidiyor. Ya bu sarmalı da atlatabilmek için üç ya da dört tane hak ediş çevirmeniz lazım. Yani fatura kesmeniz lazım. Anca rahatlayabiliyoruz. İçeride çünkü sürekli bir alacağımız hak ediş duruyor. İşten çıktıktan sonra onu alıyorsun ama e, olay öyle değil yani tam olarak. Yani keşke peşin olsa, faturayı kestikten sonra paramızı alsak ama ben bunu çok fazla dile getirdim. Dönem dönem dile getiriyorum. En beğenmediğim şeylerden biri bu arkadaşlar. Hak edişin içeride kalması. Ama elden bir şey gelmez. O konuda yapabileceğim şey yok arkadaşlar. Yani sadece burada işte beğenmediğimi dile getirebiliyorum. Yoksa şirket politikasıdır, yapacak bir şey yok. Şimdi adamlar tutup bir kişi içinde şirket politikasını değiştirmez. Ya bu aslında işte bütün firmalar bunu biraz da suistimal de var. Kullandılar. Ee, böyle alıştık yani, yapacak bir şey yok. Biz bunu bilerek girdik. Ben her zaman bunu söylüyorum arkadaşlar. Ben olmasaydı daha iyi babında bulunuyorum bu işi. Keşke hani altmış gün altmış beş gün değil de para kırk beş günde dönse çiçek olur. Ya ama yapacak bir şey yok. Ben Çiğiltepe'ye geldim. Şu paketi vereyim, sonra yurtları gezeyim arkadaşlar. Sonra da vakit kalırsa eve gideceğim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz. Hadi eyvallah.